Yoksa sana mı ait demeliyim Zehra? İnanmıyorum. Haberi yok mu gerçekten? Çok yazık.
Kaçacak yerin yok, teslim ol.
Bu kadar acele etme Ömer. Bunca yıl sonra karşılaştık. Biraz tadını çıkaralım ha? Sahi. Kaç sene oldu?
Nisan 2013. 10 yıl.
Etkilendim. Beni unutmamışsın demek.
Hiç aklımdan çıkmadın ki.
Unutmamanız normal. İnsan hayatında kaç kere onlarca insanın ölümüne sebep olur ki?
Kes sesini, teslim ol.
En acısı da ne biliyor musun Zehra? O operasyon yüzünden yıllarca Ömer'i suçlaman. Oysa onun tek suçu sana aşık olmaktı. Her şeyi seni korumak için yaptı. Ama sen Zehra, sen. Bu hikayenin tek suçlusu sensin.
Nefesini boşuna harcama. İçeride bol bol zamanın olacak.
Yaklaşma.
Neler söylüyor bu kadın?
Başkanım söyledikleri doğru mu?
Arkadaşlar, sizi tahrik etmeye çalışıyor. Zehra, senin üstüne oynuyor. Sakin ol.
Söyledikleri doğru demek.
Bütün planlamayı Siyah İnci üzerinden yapacaklar. O yüzden Siyah İnci'den aldığımız, öğrendiğimiz her şey çok önemli. Canlı ele geçirmemiz gerekiyor.
İşinize duygularınızı karıştırdınız. Çok amatörsünüz.
Kapa çeneni.
O insanların çığlıkları hala kulağımda biliyor musunuz? Nasıl da acı çekerek can verdiler. Bu kadarını ben bile düşünemezdim.
Beni vuracak mısın Zehra? Hadi bas tetiğe. Bas Zehra. Belki de yaptığın hatayı böyle temizlersin. Bas hadi. Bas tetiğe hadi.
Zehra dur.
Duygularımı kontrol etmeyi çok önceden öğrendim. Ama seni yakaladığım zaman yapacaklarım konusunda söz veremiyorum. O zaman duygularıma söz geçiremeyebilirim.
Yaklaşma.
Senin üstünde hiç onaylamadığım işkenceleri deneyeceğim.
Zehra dur.
Sana öyle şeyler yapacağım ki, o kadar canın yanacak ki, bildiklerini de unutacaksın.
Ama beni yakalayamayacaksın ki.
Zehra dur.
Ben asla teslim olmam.
Yapma!
Bir dahaki sefere.